Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu için kahve falı bakmak istiyorum. Kahvemi içtim, Başak Burcu için niyetlendim. Mart'ın ikinci haftasını değerlendirelim. Kahve falı ile birlikte yorumlayalım. Hepinize destekleriniz için öncelikle çok ama çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun, iyi ki varsınız arkadaşlar. Henüz kanalıma abone olmayanlar için ise kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen falıma geçmek istiyorum. Başak Burçları için Mart'ın ikinci haftası nasıl olacak? Şöyle bir değerlendirelim kahve falı ile birlikte. Evet. Fincanımıza şöyle bir bakalım öncelikle. Evet, Başak Burcu arkadaşlarım, ilk olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Geride bıraktığınız bir insan var bakın. Bu insandan vazgeçmiş olabilirsiniz ya da böyle ona karşı uzak duruyor olabilirsiniz. Daha böyle eskisine bakarak daha soğuk davranıyor olabilirsiniz ya da bu insanı geride bırakmış olabilirsiniz. Ardınızdan böyle baktığını görüyorum. Özellikle sizinle ilgili yoğun duygular yaşıyor ve Mart'ın ikinci haftasında bununla ilgili böyle yoğun duygular içerisinde göründüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada sanki üzerinize bir şans yağıyor. Bakın çok güzel gelişmelerin başlangıcı zaten Mart ayı Başak Burçları için çalışmalarınız, özellikle girişimleriniz ve projelerinizde yapmak istediğiniz işlerde güzel sonuçlar almak adına ışıltılı bir ay diyebilirim. Mart'ın ikinci haftası özellikle güzel gelişmeler görünüyor. Tabii ki ektiklerinizi biçmeye başladığınız dönemler birazcık daha, yani bir tık daha uzak gibi ama siz devam edin çalışmalarınıza. Çünkü sonucu çok çok güzel olacak inşallah Başak Burcu arkadaşlarım. Bu arada bir yalanla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani size sanki bir yalan söyleyen birisi var bir konuda. Bunu öğrenebilirsiniz. Karşı tarafla ilgili bir sıkıntıyı öğrenebilirsiniz. Gün yüzüne çıkabilir. Bununla ilgili bir şaşkınlığınız olabilir. Bakın bir sıkıntının da sizden uzaklaştığını görüyorum.
Bir şey böyle kötü bir olay, tabii ki Allah korusun hepimizi, böyle size kadar gelmeye çalışmış ama bir şey engel olmuş. Bakın sizi koruyan bir şey var. Bilemiyorum, duadır, bir insandır, bir şey böyle önünüzde set gibi durmuş arkadaşlar. Sizi böyle bu kötü şeyden korumuş. Laf olabilir, söz olabilir, bir suçlama olabilir. Bununla alakalı tam geliyorken geri dönmüş. İnşallah diyorum uzakta olsun böyle kötülükler, kötü insanlar hepimizden. Böyle bir yorgunluk olabilir sanki üzerinizde. Özellikle bu hafta bir yorgunluk, biraz böyle baş ağrısı, uykusuzluk gibi problemler yaşayan arkadaşlarım olabilir. Hafif gerginlikle birlikte. İnsanlarla çok böyle hani tartışmalara zaten girmez Başak Burçları. Hani çok son derece aslında sabırlıdır ama bu hafta biraz böyle etkiler olabilir üstünüzde. Biraz daha dikkatli olun diyor. Bir adağı olan, dileği olan arkadaşlarım, biraz daha zamanınız var. Dileğiniz, adağınız neyse bununla alakalı inşallah olacaktır ama böyle biraz daha zaman diyor. Sanki böyle bir yerlere gidiş geliş var. İki insanı, özellikle sizin bu dileğiniz iki insanı ilgilendiriyor. Yalnızca sizi değil, sizi ve bir başka birinde olabilir ya da sizin haricinizde iki kişi daha olabilir. Böyle bir köprünün aşılması mı gerekiyor diyeyim, böyle bir yere gidip gelinmesi mi gerekiyor? Ama inşallah olur diyorum dileğiniz, isteğiniz. Maddi konularda ise beklemede olduğunuz, özellikle parasal bir konuyla alakalı beklemede olduğunuz bir olayın ufak ufak çözümlenmeye başladığını görüyorum arkadaşlar. Bir para geçebilir elinize. Bu para da sizi oldukça rahatlatıyor. Hanenizi, sizi son derece ferahlatıyor arkadaşlar. Böyle kalbinden vurduğunuz bir insan var. Kalbinden vurduğunuz derken hani böyle sizi nasıl diyeyim, o kadar güzel görüyor ki kalbine oturmuşsunuz. Sanki böyle oraya artık o kalp sizin yani. Bakın aranızda bazı Başak Burcu arkadaşlarım var ki böyle bir insanı çok çok etkisinde bırakmış. Çok olumlu anlamda yani. Son derece güzel görünüyor. Bununla alakalı bir haber alabilirsiniz, bir konuşma duyabilirsiniz. İsminde ya da soy isminde A harfi olan ve geçmişten gelen bir insanla ilgili bir haber veya duyabilirsiniz, görebilirsiniz. İletişime geçiyorsunuz demiyorum. Şu an için herhangi bir iletişim görünmüyor ama onunla alakalı bir haber alabilirsiniz.
Size böyle ihtiyaç duyan da birisi var. Böyle ilginizi lütfen üstünden çekmeyin. Bu insan çok bunalmış. Sevdiğiniz biri de bayağı bir bunalmış. Ona böyle elini tutmuşsunuz zaten siz. Ona yardımcı olmaya, destek olmaya da devam edin. Evet. Bir yere böyle sevinerek hızlıca böyle koşa koşa gittiğinizde bir yer var. Arkadaşlar son derece sevinçli gidiyorsunuz. Çabucak gidiyorsunuz. Güzel olur diyorum inşallah sizler için. Evet, çok güzel böyle bir kuş çıktı hemen aydınlığın içinde. Böyle kuşun kanadında çok güzel bir şey var arkadaşlar, bakın. İnşallah muradınız, dileğiniz olur. Dilediğiniz şey umuyorum ki sizi bulur arkadaşlar. Çok güzel göründü. Hem kuş hem kanadında çok güzel bir şey. Böyle bir konuyla ilgili, yani bir resmi bir iş mi diyeyim, bir yere gidiyorsunuz sanki, böyle bir sırada bekliyorsunuz ya da hayatınızda böyle sıraya koyduğunuz bir şeyin zamanı mı geldi diyeyim, yapmanız gereken bir şeyin zamanı geldi de onu mu yapmanız gerekiyor? Sanki böyle Mart'ın ikinci haftası bu konuyla alakalı da bazı gelişmeler var. Biraz size bir insanın bakın gelişi var da siz ona çok soru soracaksınız. Böyle sormak istediğiniz o kadar çok şey var ki ona. Cevabını bulmak istediğiniz çok soru var. Bununla ilgili bir konuşma yapılabilir bir insanla. Bir de bu size yakın değil de yani sizden uzakta duruyor ama bir bağlantınız var. Tam çözemedim. Bu insanın böyle küçük bir size böyle Lafı mı gelecek diyeyim, bir kötülüğü mü dokunmak istiyor diyeyim yani. Ama siz de böyle çekemeyen bir insan. Bakın bu kıskanan da bir insan. Bir şekilde bir bağlantınız var bu kişiyle. Ama size inşallah hiçbir zarar dokunmuyor arkadaşlar. Siz bir de böyle mutlu, huzurlu günler de geçiriyorsunuz sevdiklerinizle. Özellikle ilerleyen günlerde hane içerisinde böyle bir aydınlanma var. Sevinçli haberler, aileyi ilgilendiren güzel, sevinçli böyle haberler olabilir. Güzel gelişmeler yaşanabilir. Herkes mutlu görünüyor. Hane içinde sevinçli görünüyor. Evet. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız eğer beğenmeyi unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.